Sevgili arkadaşlar, sizi gizlice isteyen bir kadın eğer neye dikkat edeceğinizi biliyorsanız kolayca fark edebileceğiniz şeyler söyleyecek veya yapacaktır. Birincisi, kendini haklı çıkarır. Seni gizlice seven bir kadın seninle olan diyaloglarında kendini hep haklı çıkarmak isteyecektir. Peki bunu neden yapar? Çok basit bir sebepten dolayı. Onun hakkında ne düşündüğünüzü çok önemsediğinden bunu yapar. Bu nedenle sizin onun hakkında yanlış ön yargılara sahip olmamanız için yoruma açık olan bazı noktaları açıklığa kavuşturmaya çalışacaktır. Sizin onun hakkında kötü bir fikre sahip olmanızı istemez. İyi düşünmenizi istiyor. Elbette bir kadının kendini haklı çıkarması mutlaka o erkeğe aşık olduğu anlamına gelmez. Eğer öyleyse bu onu kayıtsız bırakmadığınıza dair oldukça iyi bir işarettir. Size karşı olan hislerini doğrulamak istiyorsanız eğer onun karakteristik özelliklerini de bilmelisiniz. İkincisi, sen ona bakmadığında o sana bakıyor. Size gizliden gizliye aşık bir kadının sizi sık sık gözetlediğini fark edersiniz. Sizin tarafınızdan izlenmediğini bildiğinde gizlice size uzun uzun bakacaktır. Senden hoşlanıyor ve seni gözlemlemeden duramıyor. Mesela işte, derste, herhangi bir grupta veya siz biriyle konuştuğunuzda sizi gözlemler. Sana baktığını fark ettiğinde o bakışlarını kaçırır. Üçüncüsü, kızarması, yanaklarının al al olması. Utangaç kadınlarda bu sık görülür. Bu bir erkeğe karşı güçlü duygular besleyen bir kadının karakteristik özelliği olan duygularının zirvesini işaret eder. Bu sizinle etkileşime girdiği anda siz ona merhaba dediğinizde ya da ne kadar güzel giyinmişsin, çok güzel <laughs> olmuşsun dediğinizde, ona iltifat ettiğinizde veya ona uzun uzun baktığınızda gerçekleşir. 4. Göz temasını kestiğinizde aşağı bakar. Göz temasını keserken gözlerini aşağı indiren kadın iyi işarettir. Bu onun senden hoşlandığı ya da sana aşık olduğu anlamına gelmez ama teslimiyeti işaret eder. Yani seni kendisinden üstün görüyor. Muhtemelen seni bir cinsel partner olarak düşünüyor. En azından bilinç altında. Öte yandan göz temasını keserek yana bakan bir kadın çekiciliğinizle ya ilgilenmiyor ya da öyle görünmek istiyor. Bununla birlikte hiç tanımadığınız bir kadın göz temasını bozduktan hemen sonra sizinle tekrar göz temasına geçiyorsa kesinlikle ilgilendiğini anlayabilirsiniz. 5. Sizinle mesaj yoluyla iletişime giriyor ama şahsen değil. Eğer sizinle mesajlaşıyorsa ve gerçek hayatta Yüz yüze görüşmüyorsa, belki sizinle yüz yüze temasa girmekten korkuyor olabilir. Bu da sizinle etkileşimin sonucuna önem verdiği anlamına gelir. Gerçek hayatta seninle konuşmaya gelerek hata yapacağını düşünüyor. Ekranın arkasında kendini daha rahat hissettiği için bunu mesaj yoluyla yapmayı tercih ediyor. Yani bir kadın gerçek hayatta sizinle yüz yüze görüşemiyorsa, mesaj yoluyla ulaşıyorsa bu onun size gerçekten ilgi duyduğu anlamına gelir. 6. Sana bakarken saçlarına dokunuyor. Mesela saçını okşuyor, bir tutamını parmağına doluyor, bukleleriyle oynuyor. Size bakarak bu hareketleri yapıyor. Bilinçli ya da bilinçsiz olarak dikkatinizi kendisine, özellikle de saçlarına ve yüzüne çekmeye çalışıyor. Bu aynı zamanda kendini sakinleştirmenin yoludur. Sizin varlığınızdan dolayı gergin de olabilir. Tıpkı sizin çok çekici bulduğunuz bir kadının yanında gergin olmanız gibi. Yüzü kaşımak nasıl sakinleştirici bir etki yapıyorsa, saçlarla oynamak da aynı şekilde stresi azaltır ve sakinleşmenize yardımcı olur. 7. Sizin yanınızda şaşırtıcı derecede sessizdir. Sen onun etrafındayken her zamankinden daha sessiz olur. Birçok erkek kadının sessizliğini ilgisizlik işareti olarak anlıyor. Ama öyle değil. Sessizliği yanlış bir şey söylemekten korktuğunun işaretidir. Sizin onun hakkında ne düşündüğünüzü umursuyor. Sizin yanınızda aptalca bir şeyler söylemekten <laughs> korktuğu için ağzını kapalı tutuyor. Yani senin üzerinde kötü bir izlenim bırakmak istemiyor. Öte yandan arkadaşlarıyla yalnız kaldığında kendini bırakır, rahatlar, istediği gibi konuşur. Böyle bir durumun varlığını ölçebilmek için öncelikle onu gözlemlemeniz gerekiyor. Sizinleyken nasıl, arkadaşlarıyla nasıl? Ona bakmadığınızı bildiğinde veya düşündüğünde daha mı konuşkan oluyor? Eğer öyleyse bu onun senden hoşlandığını ama aynı zamanda gizlediğini gösterir. 8. Seninle karşılaşacağını bildiğinde güzelleşiyor. Bu işaret çoğu kadın için geçerlidir. Size aşık olan ya da size cinsel ilgi duyan bir kadın mümkün olduğunca sizi etkilemek için güzelleşecektir. Özellikle size görsel olarak hitap etmek ister. Sizin yanınızdayken genellikle şunları yapmaya dikkat edecektir. Seksi makyaj, iyi saç kesimi ya da işte saçlarını yaptırmak diyelim, güzel giyinmek ve benzeri şeyler. Onu fark ettiğinizden ve onu cinsel olarak çekici bulduğunuzdan emin olmak için bunu yaparlar. 9. Sosyal medyada paylaşımlarınıza veya resimlerinize yorum yapar, beğeni atar. Sosyal medyada bir kadının beğenisi, ki bunu sık sık yapıyorsa, Olumlu bir işarettir. Özellikle de çok az kişinin beğendiği <laughs> bir paylaşım ya da resimse aynı zamanda dikkatinizi çekmek için beğen butonunu kullanır. Eğer bu kadın genelde pek fazla paylaşım yapan biri değilse o zaman bu işaret daha da anlamlı hale geliyor. Tesadüf değil elbette. Aniden fotoğraflarından birini beğeniyor. 10. Sosyal medyada sizi arkadaş olarak ekler. Bazı sosyal medya platformlarında bir kadın sizi takip etmeye başlarsa ve arkadaş olarak sizi eklerse sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyor olabilir. Özellikle sizi simayen tanıyorsa, ayrıca sizinle hiç konuşmadıysa gizlice size karşı bir şeyler hissediyordur. Herkesin önünde reddedilme riskini almak istemediği için sosyal medyadan <laughs> takip etmeyi ve sizi yakından tanımayı tercih etmiştir. İşte bu yüzden daha gizli ve daha az riskli olan sosyal medyayı tercih etmiştir. Çoğu durumda seni arkadaş olarak ekleyecek ve senin konuşmanı bekleyecektir. 11. Her zamankinden daha fazla özür diler. Senden gizlice hoşlanan bir kadın senin tarafından beğenilmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Bilinçli ya da bilinçsiz sizin tarafınızdan kabul görmek isteyecektir. Bu nedenle seni kızdırmamak için elinden geleni yapacaktır. Genellikle konuşmaları şu şekilde olur. Özür dilerim ama ben buna katılmıyorum. Özür dilerim ama bir şey söylemek istiyorum, sözünü kesmek istemiyorum gibi sık sık özür dilemek. Bazen sebepsiz, bazen <laughs> boşuna. 12. Size sık sık yakın olur. Tesadüfen oradaymış gibi. Sizinle etkileşime girmez, size bakmaz. Hatta sizi tamamen görmezden geliyormuş izlenimi bile verebilir. Sanki sen onun için hiç yokmuşsun gibi. Eğer bu şekilde etrafınızda dolaşıyorsa büyük ihtimalle size karşı hisleri vardır. Bir de bunun üzerine sizi görmezden geliyorsa kendini ulaşılmaz ve çekici kılmak istiyordur. Yani bir kadın olarak kolay etkilenen biri gibi görünmek istemiyordur. 13. Size bir şeyler yazıyorsa ve sonra onu siliyorsa, mesajlaşma sırasında size bir şeyler yazdığını görürsünüz. Sonra aniden o mesaj <laughs> kaybolur, silinir ve sonra tekrar yazmaya başlar. Bu üst üste birkaç kez tekrarlanır. Bu onun işleri doğru yapmaya istekli olduğunun bir işaretidir. Sizin üzerinizde iyi bir izlenim bırakmak istiyor. Bunu da en iyi şekilde iletmek istiyor. Kayıtsız bir kadın neden böyle şeyler yapmaya zahmet etsin ki? 14. Seni taklit eder. Hareketlerinizi taklit eden bir kadın sizin hakkınızda olumlu hisler besliyordur. Kendini size bağlı hissediyordur. Farkında olmadan sizin hareketlerinizi taklit ediyordur. Bu beden dili psikolojisinde aynalama denilen bir olgudur. Son olarak şunu ilave etmeliyiz. Sizden gizlice hoşlanan veya size gizlice cinsel ilgi duyan bir kadın Sizi gördüğü zaman pozisyon değiştirir. Eğer ona baktığınızı fark ediyorsa, bunun üzerine de pozisyon değiştiriyorsa, onun size karşı kayıtsız olmadığı anlamına gelir. Senden hoşlanıyor ve senin gözünde en iyi haliyle görünmek istiyor. Kendini eğer saldıysa, sandalye ya da bir koltukta garip bir şekilde yığılarak oturmuşsa, inestetik bir oturuşu birdenbire estetik hale getirmek için uğraşıyorsa, demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Ona baktığınızı anladığı anda size daha çekici gelebilmek için ya da size daha çekici görünmek için pozisyonunu değiştirecektir. Mesela aniden dik durmak, saçlarını düzeltmek, bluzunu düzeltmek, dudaklarını ıslatmak, elini saçlarının arasında gezdirmek, bunun gibi şeyler. Elbette bunlar tesadüf değil. Geldik sevgili arkadaşlar videomuzun sonuna. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.